Three, two, one.
İlk sorumuz Ay'ın dünya etrafındaki konumu aşağıdaki modelde verilmiştir. Ay bu konumdayken son dördün evresi gözlenmektedir. Ayın son dördün evresi gözlenirken Güneşin olması gereken konumunu model üzerinde çizerek gösteriniz demiş. Şimdi ne yapıyoruz? İlk önce bizim bir tane <laughs> güneş çizmemiz gerekiyor değil mi arkadaşlar? Hemen şuraya bir tane ama e, dünyayı çizelim, sonra güneşin yerini çizmemiz daha rahat olur. İlk dünyayı çizelim şuraya. Dünya burada. Ay neredeymiş arkadaşlar? Şöyle e, beyaz renkte gösteremiyorum. O yüzden siyah göstereceğim. Ama bu onun şöyle yapalım. Siyah olduğunu göstermiyor. Ayın konumu burasıymış. Şimdi ay bu konumdaysa, dünya da buradaysa, ayda e, son dördün evresini gözlemleyebilmemiz için ne olması gerekiyor? Güneşin nerede olması gerekiyor? Tabii ki arkadaşlar hemen yerini çiziyorum. Burada olması gerekiyor. Daha büyük çizmem gerekiyor ama nasıl çizebilirim? Şöyle sorunun üzerine doğru kaplasın mı biraz? <laughs> Dünyaya biraz yakın oldu sanki. Ama büyüklük olarak dünyadan büyük oldu değil mi? Güneşin burada olması gerekiyor ki biz buradan e, baktığımız zaman şu şekilde olması gerekiyor. Ortasını çizelim. Şöyle ayın son dördün evresini görebilmemiz için güneşin burada olması gerekiyor. Biz ayı nasıl görürüz son dördün evresinde arkadaşlar? Ters D şeklinde görürüz değil mi? Ters D şeklinde olması için de güneşin burada olması gerekiyor. Şurası karanlık, bu kısım ise aydınlık kısım olacak. Bakıyoruz şeklimize, ters D harfine benziyor değil mi? O yüzden de bu şekilde çizebiliriz burayı. Dönüş yönünü de çizeyim şu şekilde belli olsun. Ay nasıl dönüyor dünyanın etrafında arkadaşlar? Böyle dönüyor. İlk sorumuzu bu şekilde cevaplayabilirsiniz. Devam ediyorum. Güneşin konumunu illa e, sol tarafı ya da sağ tarafı yapmak zorunda değiliz arkadaşlar. Bazen yukarı bazen de aşağıya çizebiliyoruz. Peki ikinci soru. Öğrenme çıktığımız günlük yaşamda sürtünmeyi arttırma veya azaltmaya yönelik bilimsel bir model tasarlayabilme. Öğretmen öğrencilerinden farklı su direnci etki eden iki adet gemi resmi çizmelerini istiyor. Bu çizimde A gemisine etki eden su direncinin B gemisine etki eden su direncinden daha fazla olması beklenmektedir. Buna göre çizilen gemiler arasındaki temel fark ne olmalıdır açıklayınız.
Burada arkadaşlar çizilen gemiler arasındaki temel farkımız uç kısımlarının şeklinin olması gerekiyor. Neden? Çünkü dirence göre aslında tasarlanıyor gemiler, değil mi? B gemisini etki eden su direnci daha az olduğuna göre bu geminin uç kısmı A gemisine göre daha sivri çizilmeli, değil mi? Şu şekilde iki tane gemimiz olsa, şimdi B gemisine etki eden su direnci daha fazlaymış. Bu, dur- bu durumda nasıl olacak? B'nin uç kısmı mı daha sivri olacak? A'nın uç kısmı mı daha sivri olacak arkadaşlar? Bu e, uç kısmı sivri olan gemi hangisi olur? Tabii ki B olur. Peki A'yı nasıl çizeriz o zaman? Biraz daha böyle oval bir şekilde çizebiliriz. A'nın şekli de bu şekilde olacak. Tekrar söylüyorum. Çizilen gemiler arasındaki temel fark uç kısımlarının şeklinin farklı olması. B gemisine etki eden su direnci daha az olduğuna göre bu geminin uç kısmı A gemisine göre daha sivri çizilmeli. Şöyle şurayı da yazayım mı? Yine de ne olur ne olmaz. Buradan görselden anlamazsınız diye. B gemisinin uç kısmı A'ya göre daha sivri olmalı. A gemisine göre daha sivri olmalı. Cevabımız bu şekilde. A gemisine daha fazla e, su direnci etki ediyormuş B'ye göre. O zaman A'nın uç kısmı nasıl? Daha geniş. B'nin uç kısmı daha sivri. Devam ediyorum. Üçüncü sorumuz. Öğrenme çıktımız basit araç gereçler kullanarak bir dinamometre modeli tasarlayabilme. Basit araç gereçler kullanarak bir dinamometre modeli önerir. Tasarladığı dinamometre modelinin yeni kanıtlara göre geliştirir. Şimdi e, sizler de belki okullarda dinamometre yapmışsınızdır. Bu pet şişelerden yapılan dinamometreler çok bu aralar çok sık yapılan bir e, deney oldu. Sizler de yapmışsınızdır ve az buçuk e, yayların nasıl olması gerektiği konusunda bir fikre sahipsinizdir diye düşünüyorum. Evet, devam ediyorum. Geldik buraya. Aşağıda dinamometre yapımında kullanılabilecek yaylar ve bu yayların özellikleri verilmiştir. Bu yaylar kullanılarak yapılacak kontrollü deneylerle aşağıdaki hipotezler test edilecektir. İki tane hipotezimiz var. Hipotezleri test edebilmek için kullanılması gereken yayları belirleyerek seçiminizin nedenini açıklayınız demiş. Şimdi birinci hipotezde arkadaşlar ince yay kullanılmış dinamometreler daha hassas ölçümler yapar diyor. Şimdi birinci hipotez yazalım şuraya. Biz bu hipotezi gerçekleştirebilmek için ne yapmalıyız?
Ne yaparsak iyi olur arkadaşlar? Sadece kalınlıkları farklı iki yay seçmemiz gerekiyor değil mi? Dikkat etmemiz gereken şey kalınlıklarının farklı olması. Bu durumda hangileri kullanılabilir? K ve P'yi kullanabilir miyiz? Bakıyoruz. Uzunlukları aynı, cinsleri aynı. O zaman K ve P yayını kullanarak biz birinci hipotezi gerçekleştirebiliriz. Peki başka var mı arkadaşlar sizce? Başka hangi iki yay kullanılabilir? Sadece kalınlıkları farklı olan. L ve O yayına bakarsak ikisinin de uzunluğu aynı, cinsi de aynı. Sadece kalınlığına bakarak bunu yapabiliriz değil mi? O zaman L ve O'yu da buraya ekleyeceğiz. L ve O. Birinci hipotez için K ve P kullanılabilir. Bir de L ve O yayı kullanılabilir. Peki ikinci hipoteze bakalım. İkinci hipotezde arkadaşlar bakıyoruz. Ne istiyor bizden? Dinamometrelerde kullanılan telin cinsi uzama miktarını etkiler. Peki burada ne olması gerekiyor? Sadece yapıldıkları maddeler, yani cinsleri farklı iki yay seçmemiz gerekiyor. Her şeyi aynı ve cinsi farklı olanlar hangileri arkadaşlar? K ve N'ye bakarsak her şeyi aynı, kalınlığı, uzunluğu ama cinsleri farklı. O zaman ikinci hipotez için K ve N'yi kullanabiliriz. Peki başka hangi iki yayı kullanabiliriz? Her şeyi aynı olup cinsi farklı olan L ve M'ye bakıyorum. İkisinin de kalınlığı aynı, uzunluğu da aynı. Sadece cinsi farklı. O zaman L ve M yayını kullanabiliriz değil mi? Sebebi de budur arkadaşlar. Birinci hipotezde K ve P veya L ve O'yu kullandık. Çünkü burada ne diyebiliriz? Sadece kalınlıkları farklı iki yay seçtik. İkinci hipotezde ise K ve N ya da L ve M yaylarını seçtik. Bunun sebebi ise bu yayların sadece cinsleri farklı. Diğer her şey aynı. Devam ediyorum. Bitki ve hayvan hücrelerinin temel kısımları ve özellikleri açısından karşılaştırabilme öğrenme çıktımız. Bir canlıyı oluşturan hücre, doku, organ, sistem ve organizma K, L, M, N ve O harfleriyle gösterilmiş. Bu yapılar ile ilgili bazı bilgiler aşağıda verilmiştir. Buna göre K, L, M, N ve O harfleriyle gösterilen yapıların isimleri nasıldır ve basitten karmaşığa doğru sıralayacağız. Bu konuya geçmeyenler için sorun değil arkadaşlar. E, kayıtta bulunacak ve e, konu işledikten sonra tekrar kaydı izlediğinizde rahat bir şekilde anlayabilirsiniz. <clears throat> Şimdi doku ve hücre konusu bu arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. L aynı işlevi yapmak üzere farklılaşıp birleşen hücrelerden meydana gelen yapılardır diyor. N en gelişmiş yapı iken M en basit yapı değildir diyor. O mide ve akciğer gibi yapıları temsil eder diyor. Burada kesin olarak söyleyebileceğimiz hangileri arkadaşlar? N en gelişmiş diyorsa en gelişmiş yapı nedir? İsmini söyleyebilecek olan var mı? Tabii ki organizma. <clears throat> Peki N'yi bulduk. N şeklinde yazalım. N organizmaymış. Peki daha sonra şuradan O mide ve akciğer gibi yapıları temsil eder diyorsa nedir bu? Mide, akciğer bunlar nedir arkadaşlar? Organdır. O zaman O organ. Daha sonra L aynı işlevi yapmak üzere farklılaşıp birleşen hücrelerden meydana gelen yapı diyor. Hücrelerden meydana gelen yapı nedir arkadaşlar? Tabii ki doku. Başına da yazalım. L doku. Peki neler kaldı geriye? K ve M kaldı. M en basit yapı değilse, o zaman hücre değilse M nedir? Sistemdir. Geriye de ne kalıyor o zaman? Hangi harfimiz kaldı arkadaşlar? K kaldı. K da nedir o zaman? Hücredir. Şimdi bunları basitten karmaşığa doğru sıralamamız gerekiyor. Basitten karmaşığa sıralarken en basit hangisidir? K yani hücre. Peki daha sonra hangisi gelecek? L. L nedir? Doku. Dokudan sonra hangisi gelir? Hücre, doku. Tabii ki organ. Organdan sonra sistem. Sistemden sonra ise ne gelir? Organizma gelir. Bu şekilde basitten karmaşığa sıralayabiliriz. Şurayı basitten karmaşığa yazıyorum. Çok güzel. Ee, bu konuyu işleyenler güzelce katılmış orada gördüm. İşlemeyenler için dediğim gibi sorun değil. İşledikten sonra bu sorulara baktığınızda rahat bir şekilde anlayabilirsiniz. Beşinci soru. Bitki ve hayvan hücrelerinin temel kısımları ve özellikleri açısından karşılaştırabilme. Bu güzel bir soru arkadaşlar. Karşınıza çıkabilir. O yüzden dikkatli dinleyelim. İlk deneyde ne oluyor? Kürdanla yanak içinden örnek alınıyor ve kürdandaki örnek lam üzerine aktarılıyor ve mikroskopta inceleniyor. Daha sonra ikinci deneyde soğan zarından kesit alınıyor. Bunu belki yapmışsınızdır çoğunuz okulda. Alınan kesit lam üzerine aktarılıyor. Mikroskopta inceleniyor. Buna göre diyor. Buna göre iki tane sorumuz var bizim.
Şöyle, herkes anladı değil mi? Birinci de aslında neye bakmış oldu? Bir tane insandan alarak hayvan hücresini incelemiş oldu değil mi? İkinci deneyde ise bitki hücresini incelemiş oldu. Biz bu deneylere bakarak birincide hayvan hücresini, ikincide de bitki hücresini e, incelemiş olduğunu anlayabiliriz. Evet, cevaplarınızı sohbet kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Her iki mikroskopta ortak olarak gözlemlenebilen organellerden üç tanesini yazarak bu organellerin görevini açıklayınız demiş. Şimdi arkadaşlar hem hayvan hücresinde hem de bitki hücresinde bulunan üç tane organel. Hatta birçok var ama bize üç tanesi yeterli oluyor şu anda. Bir tanesine ne diyebiliriz? Mitokondri diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Peki mitokondrinin görevi nedir arkadaşlar? Hücrenin enerji ihtiyacını karşılamak. Aynı zamanda enerji santrali olarak da bilinir. Peki daha sonra başka ne söylenebilir? Mitokondri yazdık. Ribozom diyebilir miyiz? Her ikisi için de ortak olarak. Diyebiliriz. Ribozom ne yapar peki? Protein sentezi. Başka ne söyleyebiliriz ikisi için de ortak olarak? Organel istedi bizden arkadaşlar. Şu köşeye yazıyorum onu da. Bir de Golgi cisimciğini söyleyebiliriz değil mi? İkisi için de ortak. Peki Golgi cisimciğinin görevi nedir arkadaşlar? Görevini bilen var mı? Salgı üretmekten sorumlu. Şöyle salgı üretir diyelim. Üç tanesini yazdık ama arttırabilir miyiz? Tabii ki arttırabiliriz. Endoplazmik retikulum, koful bunlar ortak olarak girebilir. Ama kofulda e, ufak bir detay var. Bitki hücresi ve hayvan hücresinde büyüklük olarak ve sayı olarak farklı. Ama dediğiniz gibi endoplazmik retikulum, çekirdek şöyle. E, çekirdek hücrenin üç temel kısmından biri. Organ olarak girmiyor. Ama hücrenin üç temel kısmını sayacak olursak bu üç temel kısım nelerdir? Hücre zarı, çekirdek ve sitoplazma. Bu üçü hücrenin üç temel kısmı arkadaşlar. Organeller ise bunlar. Güzel. Şimdi B kısmına bakıyorum. Sadece birinci deneyde gözlemlenebilen organelleri yazarak görevlerini açıklayınız demiş. Birinci deney hangi e, hücreyi gösteriyor bize? Hayvan hücresini. Peki sadece hayvan hücresinde bulunan organeller nelerdi? İki tane organelimiz var. Bunlar neler arkadaşlar? Bir tanesi sentrozom.
Sentrozom görevi nedir peki? Hücre bölünmesi. Peki. Başka ne var arkadaşlar? Bir de sadece hayvan hücresinde olan lizozom var. Peki lizozomun görevi nedir arkadaşlar? Evet, güzel. Abdullah da yazmış. Lizozomun görevi ise arkadaşlar hücre içi sindirimi sağlamak. Peki bu soruyu biraz daha arttıracak olsak ve desek ki sadece ikinci deneyde gözlemlenebilen organelleri yazın diye. Sadece ikinci deneyde, yani bitki hücresinde gözlemlenebilen organeller nelerdir? Bir tanesi kloroplast, bir de hücre duvarı var. Hücre duvarı organ olarak girmez ama hücre duvarını da örnek olarak verebiliriz. Arkadaşlar kloroplastın görevi fotosentez ile besin ve oksijen üretmek ve hücre duvarının görevi ise hücreyi dış etkenlerden korumak ve tam geçirgen yapıya sahip hücre duvarı. Bunu unutmayalım. Hücre zarı nasıldı? Canlı ve seçici geçirgen yapıda. Bu ikisi, bu ikisi arasındaki farkları unutmayalım. Hücre zarı ne yapıyor? Seçici geçirgen ve canlı. Hücre duvarı tam geçirgen ve cansız. Hücre zarı hem bitki hücresinde hem hayvan hücresinde bulunuyor. Hücre duvarı ise sadece bitki hücresinde bulunuyor.